Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çiğ börek tarifiyle sizlerleyim. Hemen hamurunu hazırlayalım. iki su bardağı ılık süt, bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve dört su bardağı unu ilave edip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. beş yüz gram orta yağlı kıyma, bir adet rendelenmiş soğan, iki adet yeşil biber, tuz, karabiber, bir su bardağı rendelenmiş domatesimi de karıştırıp iç harcımızı hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurumuz kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur olacak. Mandalin büyüklüğünde bezelere ayırdığımız hamurumuzu merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Açtığımız hamurumuza bir buçuk yemek kaşığı iç harcımızı koyup ortadan ikiye katlayıp kapatıyoruz. Bir bıçak yardımıyla hamurumuzun etrafını düzeltebilirsiniz. Kızgın yağda önlü arkalı kızartıyoruz. Kızarmış olan çiğ böreğimiz servise hazır. Umarım tarifimi yapar beğenirsiniz. Bizim evde en çok sevilen böreklerden biridir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.